Ömer Bey, yani az önceki fotoğrafı gördünüz. Siz hukukçu olarak ben eminim ki günde, haftada bir sürü gündem görüyorsunuz ve çıldırmadan durmanıza gerçekten hayranım, bilmiyorum. Neler hissediyorsunuz, düşünüyorsunuz. Ama biz günlerce işte yeri geliyor bir muhalif gazeteci, yeri geliyor bir vatandaşı, yeri geliyor bir ev hanımını konuşuyoruz, değil mi? Gördüğü muameleyi de konuşuyoruz. Ama magazinsel figür olunca mı bir şeyler değişiyor? Mesela hukuken bunun tartışabileceğimiz bir kısmı var mı? Yani çifte standart gerçekten uygulanıyor diyebilir miyiz? Çünkü ev hapsine çıkarıldılar biliyorsunuz. Ama öte yandan başka başka suçlamalarla gazeteciler ya da muhalifler tutuklanıyorlar, cezaevine gönderiliyorlar.
Evet.
Çok daha hızlı bir süreçte.
Evet.
Bu normal midir hukuki açıdan?
Evet. Evet. Şimdi bu suçlamanın niteliğiyle başlayalım ve konuyu bu çerçevede yaptırımlarla, tutuklama ve onun yerine öngörülen adli kontrollerle açıklayalım. Bu futbol ve spor müsabakalarında bahis ve şans oyunlarına ilişkin yasa çıkarıldığında bu yasaya göre bu oyunları oynatma, buna yer sağlama, teşvik etme suç haline getirildi. Bu olayda da teşvik etme noktasında bu şekilde sanat camiasında veya sosyal medyada fenomen olan kişilere yönelik bir operasyon yapıldı. Evet, burada bir hapis cezası yasada öngörülüyor. Bu hapis cezasının öngörülmesinde tutuklama ve koşulları oluşmuş da bunu orantısız olacağı söz konusu ise bu durumda adli kontrol uygulanabilir. Ama ne olabilir adli kontrol? Sizin sorduğunuz yasa adli kontrollerin türünü tanımlamıyor. Bu olayın özelliğine göre tutuklama ağırsa onun yerine geçecek ne tür bir adli kontrol olabilecekse suç işleme ortamından da uzaklaştıracak bir biçimde adli kontrolün uygulanması lazım. Eğer bu kişiler bulundukları ortamda sahip oldukları aletlerle bir takım teknolojik aletleri kullanarak bu suçları işlemeye devam ediyorlarsa zaten Bulundukları yerde, evde, ortamda bunları işlemeye yine devam edeceklerdir. Eğer burada kanıtları karartmadan bunları toplamak istiyorsanız bir kere kişilerin elinden bu aletleri, bu cihazları almanız gerekiyor. Bunlar alındı mı, alınmadı mı, toplanmadı mı, toplanmadı mı bilmiyoruz.
Hı hı. Bilmiyoruz. Bu arada Ömer Bey çok özür dilerim. Savcı da biliyorsunuz itiraz etti ev hapsi kararına. Ama şu an siteleri tekrar kontrol ediyorum. Yani bir yanıt ya da bir gelişme yok herhalde. Bu şekilde devam mı edecek bilemiyorum. Ama itirazlar da var ev hapsi almalarına.
Evet, evet.
Yiğit bir savcı çıktı diyorsunuz yani.
Yani tutuklama ağır,
Evet. <laughs>
tutuklama koşulları var ve ağırsa o zaman bunun yerine ne uygulanmalı? Ev hapsi dediğimizin yasadaki yeri bu. Yani tutuklama koşulları hiç yoksa uygulanmaz. Var ama uygulanması ağır ise onun yerine ev hapsidir, işte haftanın belli günlerinde imza vermektir, belli yerlere gitmekten yasaklanmaktır gibi gibi gibi. Bunu her olayda, her şey yargıcın kendisinin bizzat belirleyeceği şekilde uygulanır. Burada asıl üzerinde durulması gereken, Sayın Altan da ifade etti, Sayın Gökmen Öğüt de ifade etti. Denetim mekanizmasının, devletteki denetim mekanizmasının ya çalışamaz hale gelmesi ya çalıştırılmaması ya da baskı unsuru gibi kullanılması. Şimdi gerçekten toplumda çok ciddi bir uyuşturucu vakaları yaşanırken adliyeye intikal eden boyutu apayrı üzerinde durulması gereken noktayı da hepimize gösteriyor.
Hı hı.
Burada şunu görüyoruz. Devletteki denetim mekanizmaları artık çalıştırılmıyor.
Hı hı.
Bütün bakanlıklardaki teftiş kurulları her bakanlığın en nitelikli, en yetenekli, en donanımlı kişilerinden oluşurken şimdi teftiş kurulları eski her bakanlık kurumsal kimliğiyle tartışılmayan yerler iken artık bakanlıkların bu nitelikleri, bu özellikleri kalmadı. Teftiş kurullarının da bu nitelik ve bu özellikleri kalmadı. Teftiş kurulları ne işe yarıyor? Teftiş kurulları ya iş yapmamak, ya görünürde iş yapmak, Ya da sadece işte varlıkları orada bulunsun, yer alsın ama gerekirse bugün iktidar bakanlıkları tamamen kendi siyasi iktidarının bir baskı unsuruna dönüştürdüğü için teftiş kurulları kendilerinin faaliyetlerinden rahatsız olacakları yerlere bir baskı unsuru gibi kullanılıyor.
Hı hı.
Bu olayda veya başka olaylarda yasa dışı bahis ilk kez mi gündeme geliyor? Uyuşturucu konuları ilk kez mi gündeme geliyor?
Hı hı.
Bu gibi denetim mekanizmaları veya daha birçok konuda zamanında çalıştırılmış olsa bugün toplum bu gibi vakalarla, bu gibi olaylarla bu boyutta asla ve asla karşılaşmaz. Ama dediğiniz program başında sürekli canlı gündem, canlı gündem. Yani neden hep bu canlı gündemlerle karşı karşıya kalıyoruz? Devlette bu faaliyetler zamanında yapılacak olsa hiçbir şekilde bu gibi canlı gündemlerle her gün karşılaşmayız. Devlet o faaliyetleri çerçevesinde yapacaklarını yapar ve bu olaylar da böyle sanki her gün, her an bir anda karşılaşılmış gibi de topluma sunulmaz.
Evet.
Bunların sürekliliği her zaman herkesçe bilinen olaylar ama maalesef denetim sistemi çökertildi veya amaçlı hale getirildi. İşte söylediğiniz gibi gazetecilerde başka türlü uygulanan adli kontroller veya tutuklamalar buralarda başka türlü kullanılıyor veya polislerin gözaltına alma durumunda kişiyi etkisiz kılacak şekilde alıp götürmesi gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama burada birilerinin adeta koluna girme şeklinde, öbürünü sürükleme şeklinde, birini sürükleyerek, öbürünün koluna girerek bir standart yok.
Tehdit görmüyorlar onları herhalde. Gazeteciler tehdit görüyorlar.
Bu da kamu hizmetlerindeki uygulamanın ne hale getirildiği, dönüştürüldüğünün de bir başka şekli.
Peki.
Öte yandan şunu da söyleyeyim. Program başında gazete manşetlerini gösterdiniz. Şimdi basın özgürlüğü diyoruz ki halkın haber alma hakkı. Halkın haber alma hakkının da halkın yararına toplumu bilgilendirecek şekilde kullanılması gerekiyor. Ama o basın kuruluşlarına bakıyoruz. O basın kuruluşlarının sahip olduğu kuruluşlar, onların da bir takım bahsettiğiniz yasal bahis şirketlerinin sahibi olmaları nedeniyle halkın haber alma hakkına yönelik haber yapmak değil de kendi ticari faaliyetlerine göre manşet atma gibi bir takım faaliyetleri göze çarpıyor.
Hı hı. Hı hı.
Burada da basın özgürlüğünün gerçekten halkın yararına değil, tam tersine ticari yararlara dönük olarak kullanıldığını görüyoruz. Bu da hak ve özgürlüklerin gerçekten ne amaçla kullanıldığı şeklinde bize çarpıcı bir örnek olarak bu olayda karşımıza çıktı diyelim.